Kadim dostum bak, burada bir kanal daha buldum. <laughs> Oha! İsmi Minecraft Parodileri. Bu da gerçekten güzel bir kanala benziyor. Ben bu kanalı izleseydim kesin abone olurdum. Çok güzel bir kanal ya. <laughs> Bence bu kanala abone olmayan çok şey kaçırıyordur. Neyse kadim dostum, hadi gel şimdi düşünmeye başlayalım. Acaba ne videoları çeksek?
Zengin birkaç saate uyanır herhalde. Allah kahretsin. Durumu çok kötü. Hafızasını kaybetmiş. Fakir bu durumu öğrenince acaba ne yapacak?
Kadim dostum, senle beraber cezalı gülmeme challenge videosu çekeceğiz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kadim dostumu kesme cezalı gülmeme challenge oynayacağız. Daha fazla böyle video istiyorsanız 10.000 20.000 like atmayı unutmayın. Haydi hemen videomuza geçelim.
Bu da uyuyor burada. Neyse, rahatsız etmeyeyim, çıkayım şuradan da. Zengin parayı ödemezse onu buradan asla salamam. Asla. Sonuçta ameliyat parasını ben kendi cebimden ödedim yani. Benim paramı kim verecek geri? Fakir umarım gelir ya. Gelmezse mecburen zengini polislere şikayet etmek zorunda kalacağım. Paramı ödemiyor diye.
Evet kadim dostum. Çektiğimiz video YouTube'a yükleniyor. Oley, yaşasın. <laughs> Artık biz de YouTuber'ız kadim dostum. Oley oley. <laughs> Tamam kadim dostum. Şimdi bu YouTube'dan bir sürü para kazanacağız ve zenginin ameliyat parasını ödeyeceğiz. Neyse, o video yüklenene kadar gel biz de dışarıda oyun oynayalım, ne dersin? Hadi gel kadim dostum.
Ulan fakir. Ulan fakir. Zengini getirdi buraya, ameliyatı ettik. Ama parayı ödemiyor. Şimdi bu 100.000 doları kim ödeyecek? Allah kahretsin ya. Yine olan bana oldu. Şimdi gösteririm ben sana zengin. Zengin. Kalk çabuk zengin, uyan.
Ha? Aa. Ne oldu doktor ya? Bir uyutmadın.
Zengin bak. Seni ameliyat ettik. Burası özel bir hastane. Senin ameliyat masraflarını kim ödeyecek?
Doktor, yani bende 100.000 dolar yok. Olsa veririm ama yok. Olmayınca olmuyor yani. Ne yapayım, canımı mı vereyim?
Ben onu bunu anlamam zengin. Sana bir gün süre veriyorum. Şimdi buradan gidebilirsin. Benim 100.000 dolarımı bir gün içinde getirmezsen seni polise şikayet edeceğim ve hapse tıktıracağım, haberin olsun.
Tamam doktor, merak etme. Paranı bulacağım ve borcumu ödeyeceğim. Sana söz veriyorum. Yarın senin paranı getireceğim ve sana vereceğim.
Şimdilik gidiyorum.
Tamam zengin. Umarım dediğin gibi olur. Aksi takdirde hapsi boylarsın, haberin olsun.
Öf öf. Ben şimdi nereden bulacağım bu kadar parayı ya? Şu fakir dediği kişi kim acaba? Hiçbir şey de hatırlamıyorum ki. Neyse, şu hastaneden çıkayım da. İlle bir şeyler bulurum ya.
Oha! Kadim dostum. Daha videoyu yayınlayalı bir saat olmuş. Ama şu izlenmeye bak. Artıp duruyor. Oley! <laughs> Kadim dostum. Bir sürü para kazandık. Bir sürü. Kadim dostum. Hadi gel bankaya gidelim. Kazandığımız paraları çekmeye gidelim. <laughs> Bir sürü paramız oldu. Abimi hastaneden kurtarabileceğiz. Hadi gel kadim dostum. Hızlı ol kadim dostum. Bankaya gidiyoruz çabuk. <laughs> Bu YouTube işi çok güzelmiş ya. Gerçekten çok güzel.
Of of. Ben şimdi 100 bin doları nereden bulacağım ya? Neyse. Şuralarda biraz gezineyim de. Elbet birisi çıkar karşıma. Çok garip. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Acaba benim kimsem var mı? Belki bana yardım edebilir. Kardeşim falan var mı acaba benim? Ya da annem, babam, dedem. Hiç kimsem mi yok ya benim? Ben yalnız mı yaşıyordum şu ana kadar? Bu yaşıma kadar ben yalnız mı geldim? Neyse. Umarım bir ipucu bulabilirim ya. Ha? Polis. İşte bu. Karakol. Şu karakola gideyim de. Belki bana yardımcı olurlar polisler. Aynen aynen.
Evet kadim dostum. Kartımızı da aldığımıza göre artık paramızı çekebiliriz. Gel. İşte bir ATM. Gel kadim dostum. Buradan çekeceğiz paramızı. <laughs> Şimdi kartımızı şuraya sokuyoruz. Tamamdır. Evet. Bakalım kaç paramız varmış. Oha! <laughs> Kadim dostum. Tam tamına 200 bin dolar kazanmışız. <laughs> İnanabiliyor musun? Neyse, hemen çekeyim parayı. Şuradan paramızı çekelim. Evet. <laughs> Kadim dostum gel. 200 bin dolar çektim bankadan. Hadi gidip abimi kurtaralım. Yaşasın. Abicim bekle, geliyorum. Koş kadim dostum koş. Zengin olduk artık. Kadim dostum, artık her gün YouTube'a video atacağım ve daha çok zengin olacağım. Bir sürü para kazanacağım. Yaşasın. <laughs> Gerçekten çok eğlenceli ya.
Koş kadim dostum, koş.
Evet, bakalım şu polis merkezine. He? Orada biri var. Şey, komiser bey, bakar mısınız? He? Zengin, ne işin var senin burada? Neden geldin buraya? Komiser bey, beni tanıyor musunuz? Beni nereden tanıyorsunuz? Zengin, seni tanımayan mı var be? Fakire neler yaptın neler? Hey gidi hey. Seni bu karakoldaki herkes tanıyor, tüm polisler tanıyor seni. Komiser bey, inanın dediklerinizden hiçbir şey anlamıyorum. Fakir dediğiniz kişi kim? Hiçbir bilgim yok. Zengin, kafayı mı yedin oğlum? Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Lan fakir senin kardeşin. Nasıl bilmiyorsun fakiri? Lan yoksa fakire bir şey mi yaptın ha? Öldürürüm seni ha. Yok komiser bey. İnanın ben bir şey yapmadım kimseye. Ben şimdi hastaneden geliyorum. Hastanedeki doktor bey de dedi. Fakir diye biri var dedi ama kim olduğunu bilmiyorum yani. Ya ben galiba birinden dayak mı ne yemişim, benim kafamı mı ne vurmuş da hafıza kaybı yaşıyormuşum. Hafıza kaybı mı? Zengin, kim dövdü oğlum seni? Nasıl hafızanı kaybettin sen şimdi fakiri hatırlamıyor musun? Hayır polis bey. İnanın hiçbir şey hatırlamıyorum. Az önce hastaneden çıktım. Doktor bey beni ameliyat etmiş. Hastaneye 100.000 dolar borcum var. O yüzden yani şu fakir dediğiniz kişi kim acaba, bana yardım edebilir mi? Vallahi zengin, fakir senin kardeşin. Ama sen ona zamanında çok kötü şeyler yaptın. Bilmiyorum sana yardım eder mi etmez mi? Ama istersen fakirin evinin adresini sana verebilirim. Ne olur verin bana o adresi.
Evet, işte bu. Gel kadim dostum, geldik hastaneye. Hadi hızlı ol. Hemen zengini kurtaralım. Zenginin tüm borcunu ödeyeceğiz şimdi. <laughs> Koş kadim dostum, koş. Doktor bey. Doktor bey, ben geldim. Zenginin tüm ameliyat borcunu ödeyeceğim.
Fakir, ben sen gelmeyeceksin diye zengini gönderdim buradan yani.
Ne? Ne diyorsunuz siz doktor bey? Nereye gönderdiniz zengini?
Fakir, zengine dedim ki git bana 100.000 dolar bul ve gel dedim yani. Sen gelmeyeceksin sandım. O yüzden fakir. Fakir, sana kötü bir haberim var. Zengini kim dövdüyse kafasına vurmuş ve zengin hafızasını kaybetmiş. Seni bile hatırlamıyor fakir. Hiç kimseyi hatırlamıyor.
Selam arkadaşlar, ben Fakir. YouTuber olmam için açıklama kısmındaki linkten bana destek olabilirsiniz. Linke tıklayıp reklamı geç derseniz bana destek olmuş olacaksınız.